O golü bulmasaydık daha farklı maçı ilerletebilirdik ama e, devrede de birkaç değişiklik yaptık. Bununla ilgili de oyun gücünü birazcık daha kontrol edebildik. E, son dakikada da bir talihsiz pozisyon yaşandı. Biz gol gibi gördük ama e, takdir tabii ki hakemlerin. Elimiz boş dönüyoruz. Samsunspor'a da e, şampiyonluk yolunda başarılar diliyorum.
Ee, tabii ki zor bir geceydi. Ee, önemli bir süreç. dokuz maçtır e, sürekli dört günde bir maç oynuyoruz. Kolay olmadı. Bugün de kolay olmayacağını biliyorduk. Kariyerim boyunca belki sonucuna en çok üzüleceğim maç bu olabilirdi, son dakika yediğimiz golle. Tabii V A R'dan dönmesi bizim için mutluluk vericiydi ki fauldü. Maçın başında aslında erken golü bulduk. Ee, bir sıfırdan sonra dahi rakip e, beşli savunma hattını geride tutarak e, alanlar bırakmadı, boş alanlar bırakmadı. Dolayısıyla üretmekte biraz zorluk çektik. E, istediğimiz hücum organizasyonları yaparken kaptırdığımız toplarla zaman zaman geçiş hücumuna yakalandık. Tabii ikinci yarı rakibin de değişiklikleri vardı. Formasyon anlamda değişikliğe gittik. Yani biraz daha e, belki savunmada kalıp geçiş hücumuyla gol aramaya çalıştık. E, belki bize e, şampiyonluğa giderken hep şunu söylüyorum. Yani biz şampiyon gibi oynamak zorundayız diye. Ama kazanmak da önemliydi. Çünkü bu yolda belki bir doksan dakikamız kaldı. Belki de bay haftasında olan sonuçlara göre de belki şampiyonluğumuzu ilan edeceğiz. Sadece bir doksan dakika kaldı. Yani bir üç puan daha aldığımız takdirde, e, çünkü biz şampiyon olarak çıkmak istiyoruz. Birinci olarak çıkmak istiyoruz. Ve Samsun halkı, Samsun şehri buna e, fazlasıyla hak ediyor. E, geldiğim ilk günde bir söz vermiştim. E, on bir yıllık hasreti bitireceğiz diye. E, buna doğru yaklaştık. Son adımlar kaldı. Bunun da mutluluğunu ve heyecanını yaşıyorum. E, gerçekten bugün taraftarımızın desteği muhteşemdi. Onların e, düştüğümüz anlarda verdikleri destek e, bize önemli katkı sağladı. E, oyunu evet biraz daha iyi oynamamız gerekiyordu. Bunu zaten her zaman söylüyorum ama bu maç biraz daha performans altaydı. Bunu değerlendireceğiz. Biraz da yoğun maç trafiğinin verdiği bir e, tempodan dolayı da kaynaklandığını düşünüyorum. Şimdi bir iki üç gün bir izin yapacağız ki bay haftamız var. yirmi üç Nisan'da Keçiören maçımız var. E, maddi manevi her türlü her şeyi e, hem Samsunspor'a, Samsun şehrine yatırım yapan e, Galibiyeti değerli başkanımız Yüksel Yıldırım'a armağan etmek istiyorum. Çünkü gerçekten işini bir tarafa koyup her gün aşağı yukarı temas halindeyiz. Şampiyon olması için takımın her türlü desteği veriyor. Şehrin de zaten verdiği destek kaçınılmaz. Taraftarımıza da armağan ediyorum. Özellikle de yüzüncü yılında Atatürk'ün on dokuz Mayıs'ta başlattığı bir bağımsızlığımızı kazandığımız gün yüzüncü yılında da şampiyonluğumuzu elde ettiğimizde çok ve değerli ve anlamlı olacak. Ve bir tesadüf de tabii ki yirmi üç Nisan'da da Keçiören maçımız var. O da Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız. Belki o gün şampiyonluğu ilan edeceğiz. Bence çok güzel tarihler yakıştı. Samsun şehrine yakıştı. Samsunspor'a yakıştı. Son bir doksan dakikamız kaldı. Bu doksan dakikayı da üç puan aldığımız takdirde birinci çıkmayı garantileyeceğiz. İnşallah da bu izin dönüşü, yani bay haftasından sonra da Keçiören maçıyla o on bir yıllık hasret kaldığımız şampiyonluğa ulaşmış oluruz.